Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bütün haritalarda Emz ile oynayacağım bir maç. Yensem de yenilsem de. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu arada kulübe de gelmeyi unutmayın klana. 57. alay. 7 kişiyiz, daha yeni açtım klanı. Hadi o zaman başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar beni arkadaş da ekleyebilirsiniz oyundan. Bana mesaj atın yorumlara.
So gonna win everything.
Deyin işte ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Ben size ID'mi veririm. Oluruz. Çok iyi. Lan. Neyse yapacak bir şey yok. Aa şuna ölmeyeyim. Şu salağa ölmeyeyim.
Hashtag winning. Try my new perfume.
Dur. Dur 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 dur. Dur. Ah çok iyi. Hemen bunu da öldürelim. Çok iyi. İnşallah hemen bitirmek istiyorum. Çünkü abi 6 kere kayıt kesildi ya. Neden olduğunu bilmiyorum. 6 kere kayıt kesildi. Aa bütün elmaslarım düştü. Bu mal zaten ölecek şimdi.
They say she's too wrapped up in herself.
Çok güzel, ben alayım bunları. Hop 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 hop. Kardeş. Ananı kaçtı lan.
Try my new perfume.
Oğlum ben onu öldürürüm diye düşündüm de kaçtı. Şşş, hop. Ya dur ya, dur ya. Dur dur dur, hemen alayım hepsini. Çok iyi. Abi El Primo'nun yanına gidiyorum ben. Aha. Hala görmedi ezikler. Ha, çok güzel yendik. Hemen şimdi diğer maçımıza geçelim. Orada rütbe atladık.
On başlattım. Abi şu kutulardan karakter çıksa ne kadar iyi olur lan. Çok iyi olmaz mı? Arkadaşlar şimdi ben şu kutuyu alayım. Ah be. Oğlum ya. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ben diğer maçıma geçeyim. Pusuculara çok gıcık oluyorum. Birden çıkıyorlar. Savaş topu oynayalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir dahaki videoda bunun aynısından gelecek ama ile değil. Başka şeyle. Karakterle. Aa, düşük kupa verdi. İnşallah yenerim de 12 kupa alırım birden. Lan oğlum ben ondan şey kasacaktım. Ne ara gol oldu? Ulti kasacaktım ne güzel daha demin. Bak hepsi birden geliyor arkadaşlar. Mallık yapıyorlar. Bu sefer ne oluyor? Yeniliyorlar. Hepsi birden gelmeleri hiç iyi değil. Dibine gireceğim ya. Aynen. Yendik hemen. Güzel oldu. Yıldız oyuncu da benim. 12 kupa birden. Dışarıda da bir sürü baslı müzik sesi var.
I'm so overpowered. About
Buradan ödül avı diyelim. Hemen. Of. Arkadaşlar dediğim gibi beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bir de klanıma gelmeyi unutmayın. Ha bu arada kanala abone olup like de atın arkadaşlar. En azından aa, onlarda da Emz varmış. Bu çok kötü oldu. Onlarda Emz olması. Hop hop. Nereye geliyor? 8 bite gıcık oldum. Dur dur öldüreceğim 8 bit. Tamam. Ben de şimdi yapacağım. Hop. Çok iyi. Bakın şurada. Aynen. Abi. Hayır. Oğlum direkt 5 tane gitti ya. Direkt 5 tane gitti. Aa, yukarıda şey var. Aynen. İyi yeniyoruz. Aa hayır. Ben ölürsem var ya biteriz biter. Bakın şimdi.
Abi ölüyordum. Ah çok iyi. O da gitti. Na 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 dur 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 ne olur ne olur. Neyse sıkıntı yok. Kolay yendik. Kolaylardı. Ah. Kulübe gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hemen şu yukarıdaki kutuları da açalım. Aa, rütbe atladık yine.
I'm so gonna win everything.
Bir şeye bakalım. Arkadaşlar bende bütün destansılar var bu arada. Onu söyleyeyim. Efsanevilerden sadece Crow var. Gizemlileri bilmiyorum. Kaç tane var, kaç tane yok. Evet, bundan bir şey gelmedi. Yukarı konuşamadım. İnşallah bir şey gelir. Lütfen bir Sprout ya da Leon. Lütfen. Ya hiçbir şey gelmedi. Bonus bile gelmedi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Klana da gelmeyi unutmayın. Arkadaş da eklemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.